Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Steam videosuyla karşınızdayım bugün. Oyunda sanki bir takılma var ya. Evet, şu render'ı durdurmamız lazım. Evet, oyundaki takılmayı giderdik. Şimdi buralara inen oldu mu hiç görmedim ya. Sanki yakına inen olmadı. Ama çevreye inen oldu ya. Sesler de geldi zaten. Şimdi hızlı hızlı lootumuzu bitirelim. Ondan sonra da çevre inlere bakalım diyeceğim ama alanda fena değil ya alanda. Sadece buradan gitmesi biraz açık. Nerede kapışıyor bunlar? Aşağıdaki evde mi ya? Buraya baksak mı ya? Yalnız bir tane de olsa tutturdu. Bu tarafa bir bakacağım ya. Oha. Abi ne biçim vuruyor ya. O değil, şurada bir herif vardı. Bu beni öttürecek. Vurdu.
Çok azgın ya. Ne oldu lan artist? Amma çektirdi bize burada ya. Bu tarafta da adam yok. Allah Allah. Ha, bura açılmış. Buralar açık. Adam önümde olabilir. Bu yağmur iyi olmadı ya. Bütün ayak sesini örtüyor. Ve yağmur yağdığı zaman ben sanki hayal meyal ayak sesi alıyorum gibi hissediyorum. O yolda açık olan kapıdaki orayı lootlayan herif büyük ihtimal farm tarafına gitti.
Son anda. Son anda. Oh. Abi ben biliyorum buradan gelen olacak ya. Biliyorum buradan gelen olacak ya. Ya var ya o kadar bekledim. 2 saniye daha bekleyemedim ya. <clears throat> Şimdi adamın nereden pikleyeceği belli değil. Bu bombayı yemesi lazım. Yani 5 saniye daha sabretseydim görecektim. Yani 10 dakikadır adamı bekliyorum. 5 saniyeyle kaçırdım. Şimdi yukarısı bayağı karışık. Şu ev beni biraz düşündürüyor. Allah'ım yok. Ya nasıl vuramadım onu ya? Elim kaydı aşağıya doğru. Aha. Oradaki adama kurban gitti. Neyse bir soluklanalım.
Bir de AVM'li var. Sıkıntı o. Biraz önceki herifi vuran bu beni nasıl duymadı ya? Eksiğimiz yok. Muhtar 55'i öldürdüler. Bence işin sıkıntı tarafı yukarısı. Ha. No problem. Burası bayağı bir karışık. Herkes o tarafa konsantre olacak diye düşünüyorum ama inşallah yanlış düşünmüyorumdur. Normalde o taraftan gitmem lazımdı. Şu tepeyi tutmuş birisi var mıdır acaba? Aha, varmış. İlk önce bunu indirmem lazım. Buradan bir yerden sıktı. Oğlum niye ölmüyorsun lan?
Niye ölmüyorsun oğlum? Hayır. Gördüm adamı. Ne kadar mermi yedin ya? Bunu indirdi. Acaba şunu mu indirdi? Evet. Şimdi diğer iki adamın yerinden hiçbir fikrim yok. Tepede yatıyor değil mi o? Kime sıktı o? Bana sıkmadı. Birbirinizle çatışın oğlum. Beni boş verin. Bu oyunu istiyorum ya. Gördüm adamı. Aha. Abi direkt headshot vurdum ya. Direkt. Nasıl gitmedi ona? Direkt headshot'tı ya. Allah Allah. Diğerinin yeri de bu tarafta bir yerde olması lazım. O öldü. Tabii amcamın oğlu. Sen AVM ile beraber oralardan sık.
Hayırdır oğlum ya? Sen hayırdır ya? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Oh, evet arkadaşlar. Erangel'de ilk galibiyetimi almış bulunuyorum solo oyunda. Biraz gergin bir oyun oldu benim için. Solo oyunlarda genelde geriliyorum. Ama bu maçı iyi oynadığımı düşünüyorum ve 8 kill'le galibiyet geldi. Umarım size iyi bir maç izletebilmişimdir. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.